Merhabalar, ben plastik cerrahi uzmanı Dr. İlker Manavbaşı. Yaptığımız ameliyatlarla ilgili bilgilendirme videolarımıza devam ediyoruz. Bugün size aşırı kilo verme sonrası sarkma olan hastalarda ne gibi ameliyatlar yapıyoruz? Bunu hemen kısaca izah etmek istedim. Şimdi tabii günümüzün en önemli problemlerinden bir tanesi de aşırı kilo alma ve akabinde ameliyatla ya da işte diyet sporla bu kilolardan kurtulma. Bu durumda tabii ki aşırı gerilmiş cilt eski durumuna gelemediği için sarkıyor. Bu sarkmayı da ortadan kaldırmak için bu sarkmış olan cildin çeşitli ameliyatlarla vücuttan uzaklaştırılması gerekiyor. Bunlara vücut şekillendirme ameliyatları deniyor. En çok bilineni karın germe ameliyatı. Yani aşırı kilo alıp verme ya da hamilelik sonrasında karında oluşan esneme ve gevşemeler sonucunda o meydana gelen aşırı sarkmış cildin göbek altındaki uzaklaştırılması için yapılan ameliyattır karın germe ameliyatı. Bunun dışında başka ne ameliyatlar var? Popo düşmesi olanlarda popo dikleştirme ya da karın germe ile beraber yapıldığında torsoplasti 360 derece denilen ameliyat. Yine aynı şekilde uyluk bölgesinde aşırı kilo alıp vermeye bağlı uyluk içlerinde oluşan sarkmalarda yine uyluk germe ameliyatı, iki türü var. Bir tanesi dikey, bir tanesi yatay izli ameliyat. Kollarda sarkma olursa kol germe ameliyatı var. Tabii ki memelerde olan boşalma sonucunda, sarkma sonucunda olan ameliyatta meme dikleştirme, protezli protezsiz ya da memeyi küçültme şeklinde. Bir de sırt bölgesinde olan sarkma için yapılan üst arka germe diyelim, üst vücut germe diyelim. <clears throat> Bu ameliyatlar tabii ki her ameliyat her hastada gerekecek diye bir kaide yok. Ancak özellikle 50-60 kilo ve üzerinde vermiş olan hastalarda hemen hemen bütün bu saydığımız sorunlar mevcut oluyor ve bu ameliyatların sırayla yapılması gerekiyor. Biz genelde şöyle bir yol izliyoruz. Önce merkezden başlayarak, yani bir karın germe, popok germe ya da bir torsoplasti ameliyatıyla başlayıp ondan sonra yukarıya ve aşağıya ekstremitelere doğru gitme şeklinde işte üst sırt germe, meme dikleştirme, daha sonra uyluk germe ya da işte sırt germe ile beraber kol germe. Tabii ki bu arada yüz germeyi de unutmamak lazım ama şimdi vücuttan bahsettiğimiz için o konuya girmedim. Bu kadar tabii kilo vermiş bir insanın yüzünde de illaki sarkmalar olacaktır. Tabii ki bu ameliyatlar biraz zahmetli ameliyatlardır. Vücudu biraz sarsar. Biz tabii ki bazı hastalarda liposuction da ekliyoruz bu ameliyatlara. Ama Özellikle mide küçültme sonrası kilo veren hastalarda ciddi yağ oranlarında azalma olduğu için pek liposuction'a gerek kalmıyor. Sadece cilt kesip çıkararak bu fazla deriden hastayı kurtarmış oluyoruz. Tabii ki şimdi bu hasta grubunda özellikle mide ameliyatı geçirenlerde bazı beslenme ile ilgili sorunlar da olabiliyor. Vitamin eksiklikleri, demir eksiklikleri gibi. O yüzden bunların baştan tespit edilmesi gerekiyor. Protein emilmesiyle ilgili sorunlar olabilir. Şimdi protein emilmesiyle ilgili sorun olursa iyileşme problemleri fazlalaşıyor. Dolayısıyla bu tip ameliyatlar yapacak olan hastalara önce bir kan profilini çıkarıyoruz. Eksik olan maddeler var mı? Onları tespit ediyoruz. Bunları tamamlayıp ondan sonra ameliyata alıyoruz. Duruma göre korse ya da işte özel binderlar giydiriyoruz ameliyattan sonra. Yine bir hafta kadar direnler olabiliyor. Biz prensip olarak ne ameliyatı yaparsak yapalım hemen ameliyattan birkaç saat sonra hastayı ayağa kaldırıyoruz. Bu çok önemli çünkü kan pıhtılaşmasını engellemek için en önemli şey hastanın bir an önce ayağa kalkması. Tabii ki kan sulandırıcı ilaçlarla beraber bu işleri kombine ettiğimizde bizim için bu korkutucu komplikasyon oranları çok düşük seyrediyor ameliyatlardan sonra. Bu iyi bir durum. Dediğim gibi bu hastaları seanslar şeklinde, yani aralıklı olarak birkaç ay arayla bu saydığımız ameliyatları yaparak vücudundaki fazla derilerden kurtarmış oluyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız olursa lütfen aşağıya yazabilirsiniz. Onları tabii ki diğer videolarda yanıtlamaya çalışırız. Görüşmek üzere. Herkese iyi günler dilerim.